Hepinize merhaba, bugün sizlere Nebolus oynuyoruz. Şu oyun. Yani seçtiğim oyun bu. Bunu hemen açıyoruz. Oynuyoruz. Başlıyoruz oyunumuza. Hey. Hadi bakalım. İsimler önemli değil bu arada. Herhangi bir ismi koysanız bir şey olmaz. Ey. Oh. Arkadaşlar bu bu oyunun amacı büyümektir. Allah sakın. Heh. Bu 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 şeyler var ya, bu şey, aldığım bir şey, bir tane bir şeyler aldığım var. Onlar ise Joker falan. Bu büyüme şeyi. Bak şimdi. Bak şimdi nasıl büyüyeceğim bakın. Bak bunu bastığımda büyüdü. Ya da ha şurada. Arkadaşlar bak şimdi. Burada bir galaksi var ya, o büyüme galaksisi. Bak şimdi, bakın şimdi. Büyüdüm. Allah, Allah, adam beni yedi. Hadi bakalım, ye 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 ye. Hadi bakalım. Zincir. Allah kendi de büyüttü. O zaman o lan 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 lan. Lan arkadaşlar. Bak şimdi şu mor galaksi var ya, o da ışınlanma galaksisi arkadaşlar. Ee, en büyük oh, oh be. İsimler önemli, fark etmez. İsimler yani önemli değil. Ve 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 ve. Hadi artık go. Şu şu mavi galaksi büyüme galaksisi. Lan adam beni çekti, o zaman yiyeyim. Au. Yu. Au. Lan ne yapıyorum silikon? Ha. Ha. Heh. Kurtardım kendimi. Allah. Şimdi şu iki tane top olan bir düğme var ya, o ise bölünme düğmesi. Bak arkadaşlar, buna bastığımda bölündüm. Peki şu büyük ve küçük top olan resim şeydi. Heh. Lan adam beni yedi yedi. Heh. O küçük e, büyük ve küçük top olan var ya, o da e, puan verme yani. Yani top olarak çıkıyor öyle. Reklam çıktı. Lan.
Ekran kaydı var diye duyduramıyorum lan. O zaman şöyle yapayım. Heh. Ay, Allah, hızlı olmam lazım. Çabuk olmam lazım. Adam beni yiyecekti. Allah, oy lan. Yanlış adamı çektim. Lütfen bir donsana ya. Şöyle bir, bir. Ha, şu galaksili. Galaksi. Hadi. Hadi. Hadi baby. Hadi. Hadi hadi. İşte bu. Hadi artık. Ah be. Yapamadım ya. Adam yüzünden. Ah, ah, ah. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Ah. Adam beni yiyor. İyi, koş koş. Heh. Hadi artık gel lan buraya. Ay olmadı. Hadi artık. Hadi. İşte, ay. Bu da olmadı. Lan adam kalkanı soktu. Hadi artık bomba. Ay. Allah. Şimdi mor galaksiler ışınlanma galaksisiydi. He, hadi bakalım. Lan kim yapıyor? Allah. Sen git. Aa. Adam şey yaptı ya. Adam kendisini sok. Adam zincirle ona yedirtti lan. Değil bir insan. Aa, aa. Adam adam kendini e, birleştirmek için çekti. Hadi artık divisör, divisör, divisör. Hadi artık kaçayım. Bay bay. Hadi hadi. İşte bu. İşte bu fırsat fırsat ya. Hadi işte bu. Yedim arkadaşlar. Ve bum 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 bum. Oh. Ay. Bu ne tehlikeli yere doğmuştum lan. Ne garipler lan. Galiba büyüdüğüm için böyle oldu. Adamı ışığını attırdım ben. Şu kara delikler ise onlar hiçbir şey değil o kara delikler. Kara delikler falan da hiçbir şey değil arkadaşlar. Bir dakika. Hadi puanı verin. Puanı, puanı. Heh. Hadi team olmak ister misin?
Sana da verelim biraz. Ben sen çok küçüksün. Allah. Olay ben sen ne yaptın lan? Hadi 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 hadi. Ah. Ah. Bak be. Ev bom. Lan oh, oh. Lan paçayı kurtardım ha. Ne kadar öyle şey ne öyle nerede çıktı? Nerede doğdum lan? Hadi artık sen sen görüşürüz. Hadi hadi hadi. Ha. Hadi hadi. Arkadaşlar isimler önemli değil. Arkadaşlar bundan sonra bir Agario daha bir Agar nokta io'da bir oyun var. O da aynı amacı. Büyüyüp birinci olmak işte. Şöyle dum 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 dum. Bas bitti. Aa, <laughs> troll troll. Hadi. Hepsini aynı anda yiyeceğim ha. Arkadaşlar hepsini aynı anda yiyeceğim. Bir, hazır mısınız? Bir, iki, üç. Boom. How? How? Oh, oh my god, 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 oh my god. Oha! Lan nasıl yedi lan? Beni nasıl yedi lan? Beni nasıl yedi lan arkadaş? Nasıl yedi lan beni? Divisör mü? Sen beni nasıl yedin lan? Hiç neyse. Neyse. Oy ay kovalama kovalama. Kovalama. Hey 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 hey. Aa, oh, ha, ha. Hadi hadi. Tamam. Tamam. Neredesin? Divisör. Divisör divisör. Nerede divisör? Heh. Allah silikon yemiş doktan. Bunu bak şimdi bak bak bak. İşte bu. Yedim yedim yedim. Yam yaptım da beni kovalıyor yalnız. Hemen şunu hız, hızlanma şeyini alıp gideceğim. Hızlanma joker. Oh, hızlan artık ben çok hızlıyım. Oh. Birisini de parçaladım yalnız. Bu adamı daha parçaladım. Ne yapıyorsun silikon? Ben kaçıyorum. Bay bay. Lan kaçamadım. Lan orası sınırmış. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Aa. Vektör ya. İşte bu. Bir liderliği yine kaptım. Hım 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 hım. Ne yapsak, ne yapsak? Biraz şov zamanı. E biraz şov yapalım en iyisi. Ve dur dur dur. Biraz şov geliyor şov. Lan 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 lan. Oh be. Lan ne yapıyor? Lan tekrar dibi son. Heh. Dibi son mimi son. Mimi son. Hadi oyla artık. Hadi artık. Ulan ne kadar prolar. Bana biraz prolar geldi. Allah nükleer şey attı. Ne yaptın lan sen? Lan beni küçültmek için bir şey attı. Al. Küçültmek için bir joker attı lan küçük. Beni küçültmek için bir joker attı lan. Hadi bum bum bum. Buraya başka, buraya puan gönderiyorum. Lan sen kahat mısın? Hadi hadi. Hadi bakalım. Hey, tabii ki böyle şakalandırırım. Au. Hadi biraz. Hadi sana bir puan veriyorum hadi. Niye bana şanslısın? Ben gidiyorum, bay bay. Lan ne oldu lan? Lan yiyemedim. Heh, şöyle yiyebilirim. Hadi işte bu. O bombalamak. Allah. Belanı. Hadi çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Heh, ondan önce geldim. Galaksi, galaksi. Oh. Kend. Ay bir dakika. Tamam. Heh, şimdi vektör. Hop. Bum. Divisor seni yemeyeceğim. Seni yemeyeceğim. Al. Hem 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 hem. Hadi artık hadi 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 hadi. Seni ye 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 ye. Oh be. Şu lan orada bir puan var. O zaman bir iki üç son zamanı. Bir ay yapamadım. Heh. Şuraya maske yapıyorum sizler ses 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 ses. <laughs> Şaka yaptım işte. Şaka şaka. Oy. Korktum bir anda galaksi gelince. Büyük olunca galaksiler bir arada parçalanıyor bak.
Mesela bir büyütsem mi? Hadi görmezim, görmezim, görmez. Ay, az daha patlatıyordum ha. Kendimi patlatıyordum. Hadi hadi gitsene. Hadi git. Git Galaxy, git git git. Kuş Galaxy. Oh be, aferin sana Vektör. Sana biraz ben söylüyorum Galaxy'de yok ettiğin lan. O kaçtı. Aferin sana. Ay kahır sen değil. Vektör sana mes veriyorum. Sana puan veriyorum. Sen Galaxy'de temizlediğin için puan veriyorum. Sakın Kahot. Sen değilsin. Sen değilsin Kahot. Sen değilsin lan. Heh, şurada şeyi al. Al şunu, al şunu. Hop boom. Aa, görmezlik jokeri. Bak şimdi arkadaşlar, buna bastım, görünmez oldum. Hiçbir şey. Ay ya. Az daha yanıyordum he. Kalka. Oh, teşekkür ederim. Bana kim yaptı bunu? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür. Teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, video bitti. Videoya like atın, kanalımıza abone olun. Bildirimler için görüşmek üzere. Bay bay.